Evet, beşinci dersteyiz. Karmaşık sayıda toplama çıkan ve eşlenik konusu var. Aynı köklü sayıda eşlenik konusu vardı hatırlayın. Ona benzer bir bölüm burada var. Burada da köş-, karmaşık sayının eşleniğini anlatacağız. Bir de toplama çıkarma nasıl yapılır onu anlatacağız. Reel kısımlar kendi arasında, imajiner sanal kısımlar kendi arasında toplanıp çıkarılacak. Ona dikkat edeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, beşinci derse devam ediyoruz. Karmaşık sayıda işlemler yapacağız. Toplamacı bir de karmaşık sayının eşleniği diye bir bölüm var. Aynı köklü sayıda benzeyen bölüm açıkçası. Köklü sayıda eşlenik kısmı vardı ya, çok detaylı işlemiştik. Ona benzeyen bölüm. Burada karmaşık sayıyı toplarken aslında çok değişen bir şey yok. Orada çok bir şey anlatmayacağız. Reel, sağ, e, reel kısımlarını normal sayıda bir arada toplayıp i'leri bir arada toplayacaksınız. Yani orada çok anlatmamız gereken bir şey yok aslında. İfadeyi vermişiz. Z bir artı Z iki toplamı kaçtır diye sormuşuz. Toplarsak bir artı iki üç yapar. Burayı toplarsam iki i yapar. Yani burası üç artı iki i'dir. Burada topladığımız zaman çok yapacağımız bir şey yok. üç artı iki i bizim toplamımızdır. Şimdi eşlenik kısmına geldiğimiz zaman olayı oku- okuyalım. Karmaşık sayının eşleniği belirlemek için sanal kısmın işareti değişiyor. Reel kısımda bir değişiklik yapmıyorsunuz. Aynı şey gibi hatırlayın diye söylüyorum. Mesela a eksi kök b durumunda hatırlayın biz a'nın işaretini değiştirmiyorduk ama aradaki işaret artı kök b yapıyoruz. Çarptığımız zaman da o şeyde kökten kurtuluyoruz. Burada da çarptığımız zaman i kare geldiği için iki kare farkından dolayı i kare de eksi bir olduğu için i'den kurtulmuş oluyoruz. Eğer bizim eş, eşlenik lazım olursa. iki eksi kök üç i'nin eşleniği iki artı üç i'dir vermişiz. bir artı iki i'nin eşleniği bir eksi iki i'dir. İ sayısında eşleniği eksi i'dir diyoruz. Başlayalım. Toplamışız, vermişiz pardon Z bir, Z iki. Z bir artı Z iki'yi toplamını sormuşuz. Bu ikisini topladığımızda şöyle düşünelim. Toplarsam ne olur? Z bir artı Z iki eşittir. Sabit kısımları toplayalım. dört eksi iki ne yapar? iki yapar. Artı üç i artı i daha ne yapar? Artı dört i yapmış olur. iki artı dört i cevap. Cevap ne çıkar yani? C şıkkıydı. Burada çok anlatacağımız bir şey yok. İlk soru için konuşuyorum. Devam vermişiz. Z bir, bak Z birin eşleniği demişiz. Z ikinin de kendisi demiş. Şimdi Z bir buysa bunun eşleniğini aldığımız zaman şu ifade eşleniğini alalım. üç eksi beş i yapar. Z birin eşleniği. Bununla Z ikini çıkaracağız, bir de farkını sormuş. Ona dikkat edelim. Şimdi bak yazalım. üç eksi beş i Z birin eşleniği olan kısım eksi Z iki. Z ikimiz ne? Eksi üç artı dört i olmuş olur. Şimdi burayı dağıttık. üç eksi beş i dursun. Şöyle eksiyi dağıttım. Artı üç i artı üç pardon eksi dört i olmuş olur. Toparlarsam burada üç burada üç burada kaç yapar? altı. altı eksi dokuz i yapmış olur. Cevabımız nerede var? B şıkkında var diyoruz. İkinci sorunun cevabı B şıkkıymış. Devam ettik. Z birin eşleniği var. İçeride Z iki ile Z üçün toplamı var. Z üçün de eşleniği var. Şimdi Z birin eşleniği bakalım. Bakın Z bir bu. O zaman eşleniği ne olur? iki eksi i olur. Şöyle. Z üçümüz de şu. beş artı üç i. O zaman eşlenik ne olur? beş eksi üç i olur.
Ama Z iki'de bir eşlenik kavramı yok. Ona dikkat edeceğiz. Orada hata yapmayalım. Şimdi Z biri yazıyorum yani. iki eksi i. Evet. Eksi parantezi açtım. Z iki neydi Z iki? dört artı iki i'ydi. Z üç neydi? beş artı üç i'ydi. Onu artı beş artı üç i yap. beş eksi pardon eşlenik alacaktık, özür dilerim. beş eksi üç i'de eşleniğini alıyoruz. Tamam. Toparlayalım. iki eksi i dursun. Eksi açtım. dört beş daha dokuz. iki ile üç i işlemi yaparsın. Eksi i yapar. iki eksi i duruyor. Şu eksiyi dağıttınız. Eksi dokuz artı i gelmiş olur. Artı i eksi birbirini götürecek işlemsel olarak. O zaman iki eksi dokuz kaldı. iki eksi dokuzun cevabı kaç gelmiş olur? Eksi yedi gelmiş olur. Cevabımız A şıkkı çıkar. Dördüncü sorudayız. Şimdi reel şöyle yazmışız. Z'nin eşitliğinin reel kısmı imajiner kısmı ile. Şimdi Z bu. Bunu bir toparlayalım. Şöyle yapalım. Hata yapmamak adına. Şimdi Z nasıl bir sayı o zaman? Şöyle üç bölü iki artı beş bölü iki çarpı i. Bunun eşleniğini alalım. Z'nin üstü şunu soruyor bize. Z üssü şöyle üstü yapalım hatta. O da üç bölü iki evet eksi beş bölü iki çarpı i demek. Şimdi bunu ne yapacağız? Bir reel kısmını alacağız. Bir de imajiner kısmı. Bunun reel kısmı kaç? Şurası üç bölü iki. İmajiner kısmı da şurası. Yani onların toplamını soruyor. Yani üç bölü iki ile kimi toplamamız lazım yani bizim? Eksi beş bölü ikiyi toplamamız lazım. Anlaşıldı mı? Bu ikisini toplayacağız. Artıyı dağıtmışım. üç bölü iki duruyor burada. Evet. Eksi beş bölü kaç olmuş oldu? iki. Payda eşit mi? Eşit. O zaman üstte işlemimizi yapalım isterseniz. O da üst taraf üç eksi beşten yazayım hatta sizin için. üç eksi beş bölü iki yapar. Yani üst taraf eksi iki bölü iki yapar. Cevap da kaç gelmiş olur? Eksi bir gelmiş olur. Cevabımız nerede var o zaman? A şıkkında var diyoruz. Evet, devam ediyoruz. Neredeyiz? Çarpma işlemi yapacağız karmaşık sayılarda. Ne diyoruz her zaman olduğu gibi? Evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.